Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çıldırım otuna geldik, su teresine. Görümcem istemişti, biraz toplayalım ona. Ama fazla büyümemiş de yine de biraz yaparım herhalde.
Şöyle göstereyim.
O gün kızımı getirememiştik ve bugün kızımı aldım geldim. Hem görmüş olur buraları. Güzel değil mi buralar?
Güzel güzel.
Sadece yeri biraz çok zor.
Evet.
Tehlikeli biraz, onun için. Bir şey demiyorum pek. Bura bitti. Bakalım başka var mı? Bunlar da var ama bunlar hep kötü ot yani. Bunlar yenilmeyecek otlar. Onu söyleyelim. Böyle yeşillik çok ama bu ottan değil, çıldırım otu değil.
Dikkat et.
Sen şöyle üste doğru gel. Yumuşak yerlere girme. Şuraya gideceğim ama batarım. Biraz batar. Şimdi. Yeri zor değil mi Hülya?
Evet.
Yeri bayağı tehlikeli.
Narpuz da var birer tane ha.
Var mı?
İçinde bilmiyorum. Gözüküyor bazen.
Zaten görünürse ben toplarım onları da.
At bakalım. Ay vallahi bakalım. Şurada güzel var da. Yetişemiyor.
Ay onların hepsini yap önce.
İşte yetişir mi?
Batmazsın bir yap, biz buradayız.
Neyi batar ha?
Batmazsın batmazsın.
Ben içindeyim zaten ha.
Ay, çok da girme, çok da girme.
Giririm.
Hele hele. Çok güzel ama.
Battığım zaman hemen gel kendini at oraya. Şey gibi durursun balon.
<laughs>
Hemen engelle.
Batar değil. Evet.
Ayakta yap.
Ayağımı şu tarafa atabilse. Dur hele. Atabilecek mi? Ayakta da duramıyorsun. Ay. Dur bakalım hele. Ay, maalesef. Ama o günküne göre biraz büyümüş değil mi? He, narpız da varmış. Birer tane var.
Varsa yap.
Baksana. Eskiden su kenarlarında işte bu şekilde olurdu. Ama çok olurdu. Narpız. Suyun içinde olan.
Ne de kullanıyoruz onu?
Onu da aynı. Salataya kullanıyorsun. Salatası çok güzel oluyor.
Ha. Anladım.
Evet. Biraz ot yapayım.
Çıldırım otu, çıldırım otu.
Ha aynen.
Çok yetişmiş, çok internette çok. Burada ayaklayıp çiğnediğimiz otları hepsini gösteriyor faydalarını.
Ha.
Ama elimiz yetmiyor, zamanımız olmuyor ya.
Aynen doğru söylüyor.
Aslında arada bir gelip yapsan iyi olur da insan yapamıyor fazla.
Elimiz olmuyor, zamanımız yoksa onlara da bir cacık gibi yapacaksın en azından.
He. Aynen o güzel oluyor.
Katmer gibi. Geçen sene kaynanan buradaydı depremde.
He.
Bize dünyanın otunu getirdi buraya.
He he, o yapar, becerikli bir kadındı zaten.
Dünyanın böyle katmerinden, kavurmasından.
He he, o becerir çünkü yapar o.
Vallahi bizim geldi.
He. Malatya'da mı oturuyor şimdi? Malatya'da mı o? He, ne yapsınlar?
Orada da güzel var ama.
Yok güzel güzeller de.
Gidebilir miyiz oraya Hakan?
Daha tam büyümemiş.
Küreği şey et, küreği uzunluğa at bak, küreği yatır. Ha. Şeyi çiğne, küreğini çiğne. Ha. Tamam. Ha öyle.
Ya bataklık gibi.
Yok batmaz, batmaz da o hafif bir şey ha.
<laughs> Ben de o günler geldim çok korktum. Hani burada bir de depremde böyle olmuş ya.
Ya şu internette.
He.
Şu an deprem olsa acaba bizim içine çeker mi?
Korktum.
<laughs>
Allah korusun.
Benim kızım.
Allah korusun. Vallahi. O gün hani ben de öyle dedim.
Köküyle mi çekem yoksa?
Yo yo, onu yolacak.
Üste kes gider sanki ne olacak?
Ben dedim köküyle çeksem evde hasıl etse, kaynana gibi evde hasıl etse olmaz mı?
Yok gitsin çoğalsın. O sen bilirsin vallahi. Kaynananın işi yoksa.
Ama ne güzel bak hele.
He çok güzel çok güzel.
Yok o ev hanımı evde.
He.
Çalışan değil o ev hanımı.
He. Ama becerikli bir kaynanam var.
O güzel yapıyor bu işleri.
He. Bili bili. İşi bili.
He işi biliyor.
Vallahi.
O kömürlü çünkü.
He. Adıyamanlı.
Kömür narince.
He.
Narince. Kaynanama diyeceğim yine kaynanam kendini met edecek. <laughs> Kaynanama diyeceğim yine bunu Adıyamanların sayesinde yaptım getirdim yine diyeceğim.
He. <laughs> He.
Benim bahçede ama diyeyim yapamayayım bir türlü diyeyim.
He.
Biliyor burada olduğunu biliyor da.
He bilir o.
Devamlı istiyor bize, istiyor biz ama şey bulamıyor.
Burayı. He. Zaman bulamıyor.
He işten anca işi koşuşturmayla. Ve Mehmet tamam. Temiz değil mi poşet?
Su poşetin içindeydi.
Ha suyu olan mı? Su olan.
Hı.
He o temiz. Gülsüm teyze neydi Gülsüm teyze?
Vallahi iyi ne yapsın o da evde. Yap.
Evde yalnız kaldı öyle mi?
He. Gene biz varız hele yanında.
He ya.
Vallahi.
Yoksa daha zor.
Aynen. Şöyle manzarayı bir göster çok güzel.
Aynen.
He. Ay.
Evet.
Ay çok
Babam narpuz bakmaya gitmişti.
iyi çekemedik ama.
O sırada domuz birden şey oldu, çıktı.
Domuz birden çıkınca vallahi.
Biz de yürüyerek geldik bu yolu. Buranın hepsi şey domuz yatağı zaten.
Oo, çok kötü.
Çok korktuk gerçekten. Şu anda da gidiyoruz zaten.
Aynen. Tehlikeli bir yer çünkü.
Şuralar falan yani hep.
Bir de korkunca kamerayı da <laughs> çekemedik. Hemen çünkü domuz eşimin yanı başındaydı diyebilirim. Allah.
<laughs> Annem diyor ki bir daha gelmeyeceğim.
Yok vallahi bir daha gelmeyeceğim herhalde bu gidişle. <laughs> Çok korktum. Ay. Baya kötüydü yani. Yani eşimle arası 1-1,5 metre bile yoktu. Eşime diyorum bir daha gelmeyeceğim, korktum. <laughs>
Yani gelsek bile traktörle.
Ancak traktörle gelip tam oraya gitmem lazım ki. Çünkü biz araba gelmediği için arabayı bayağı uzağa, aynı uzağa bıraktık.
İleride bıraktık.
Ama ödümüz koptu diyebilirim. Baksana aynı ormanlık gibi bura. Bayağı tehlikeli. Neyse arabanın oraya az kaldı ya. Çok tehlikeli baksana. Tamam mı? Hadi gidelim. Aşağı. Bir de aşağı bakarız ya.
Ha, bunlar. Ha, bundan alalım. Bir küçük bir tane alsam yeter zaten. Değil mi?
Aynen.
Bu yetmez mi bize?
Bir tane al büyük.
Bir şey de ben yapacağım. He, bu. Büyüktür. Neyse büyük buna beslenmeyeceğim.
Malatya merkeze gitmiştik. Malatya merkezden geldik. Tavuklarımıza bir yem attık. Ve şimdi içeri geçelim. Aldıklarımı sizlere göstereyim.
Bakalım neler almışız. Ondan sonra da bir yemek düşünelim. Bakalım ne yapacağız. Yağmur yağıyor zaten şu an. İçeri geçelim hastalanmadan.
Evet, içeriye geldik. Şöyle aldıklarımızı bir size gösterelim. Bir tane tezgahın üstünü silmek için aldım. Ben almıştım, kırıldı. Bir tane daha aldım. Umarım bu iyi çıkar. Un eleğim vardı ve şu şekilde çatladı. Bir tane un eleği aldım. Meyve bıçaklarım. Güzeller, hoşuma gitti. Onlardan aldım. Bir de şu şekilde.
Kupa aldık.
Evet.
Böyle tatlı falan yapıyoruz ya, hem görünüş açısından altılı aldık şöyle.
Aynen. Aynen. Çok güzel olur.
Evet.
Magnolia olur, puding olur, muhallebi.
Muhallebi olur.
Aynen. Onlar için özellikle aldık.
Evet. Çok hoşlar.
Evet, kızım da çok beğendi.
Fincan takımı aldık.
Şu aç.
Öbür türlü açacaksın. Öbür türlü.
Öbür türlü müydü? Dur bakayım.
Çek çek çek.
Heh.
Çok beğendik bu fincan takımını. Yani bir kere daha görmüştük ama nasip şimdiyeymiş. Çok hoş.
Şu şekilde.
Altılı zaten.
Aşağı indiremeyece yakınlaşacak onu. Kuplarımız da aynı şekilde.
Şöyle çok hoş. Çok kibar duruyor.
Aynen. Kızım diğer sefer görmüş ve beğenmişti. Dedim gitmişken onlar da alırız.
Evet.
Gerçekten çok güzelmiş. Şekli, hani içme şekli olsun, her şey çok güzel. Umarım siz de yorumlarda yazarsınız ve bize beğenilerinizi bırakırsınız. Bir de kendime bir önlük aldım. Şimdi mutfağa geçtiğimi takarım zaten. Çok da hoşuma gitti.
Evet.
Hani cepli mebli. <laughs> Baya sevdim.
Aynen.
Şu kenarları falan olsun. Çok hoşuma gitti. Gitmişken bir tane ondan alalım dedim. Mutfağa şimdi geçerim ve önlüğümü takarım.
Yani sebze falan aldık. Bir de ev ihtiyaçlarını aldık. Onları göstermeye gerek yok.
Aynı onları göstermeye gerek yok.
Böyle aldıklarımızı size bir gösterelim dedik.
Aynen. Sadece aldıklarımızı gösterelim size dedik.
Şimdi mutfağa geçelim ve bakalım ne yapacağız.
Aynen.
Evet, önlüğümüzü giydik ve yemeklerimize başlayalım.
Anneme çok da yakıştı.
<laughs> Aynen. Cebi falan da var ya.
Evet. Çakmak falan.
Çakmak makmak için aynen güzel olur.
İyi olur.
Ben hemen tavuğum vardı, çıkarttım ve hemen onu ben doğrayayım. Yıkayıp üste koyayım, o güzelce kızarsın. Yanına da bir salata yapacağım. Su teresi, domatesli.
Biberli, marullu.
Aynen. Aynen o şekilde bir tane salata yapacağım. Bu arada maşallah yağmur da çok güzel yağıyor.
Evet. İnşallah şifa olur bizim yeşilliklerimize.
İnşallah. İnşallah her şeye faydalı olur inşallah.
İnşallah.
Ayran da yaparız.
Aynen, ben şimdi yaparım ayranı.
Hı hı. Çünkü geldik sobamız sönmüştü. Sobamızı yaktık bir de.
Aldıklarımızı yerleştirdik.
Aynen. Şöyle küp küp doğrayacağım tavuklarımı. Tavuklarımızı koyduk üstüne, onlar güzelce kavrulsun. Ben de yeşilliklerimi yıkadım, salatamı yapıyorum. Ayranımızı da yaptık hazır.
Ben de o sırada soframızı hazırladım.
Yufka ekmeğimiz vardı değil mi?
Hı hı, götürdüm.
Biber az atarım. Çok acı olmasın diye.
Hı hı. Yok, pul biber biraz fazla at. Güzel oluyor.
Fazla mı atayım?
Hı hı. Su teresi, marul, soğan, domates, biber.
Biber.
Başka bir şey kullanmadık.
Aynen.
Bir de limon, baharat falan.
Yeter, onlar koyarsak yeterli zaten.
Aynen. Sen salatanı yap. Ben 5 dakika bir işim var. Onu halledeyim.
Tamam. Baharatlarımızı koyalım.
Bu arada salatamız da şu şekilde.
Zaten sadece zeytinyağıyla şey koyacağım. Nar ekşisi. Öbürlerine tuzunu, biberini koydum.
Toz biber biraz fazla at.
Tamam. Az koydum şimdi.
Tereyağı koydun mu?
Biraz ondan koyacağım şimdi. Tuz da koydum. Biraz da.
Yeter ya, çok koy.
Hı hı. Evet, baharatlarını koydum. Ben de salatamı yapayım hemen. Ona da şuraya koyacağım.
Hı hı. Bir kaşık al istersen.
Servis tabağımı da alacağım. Kaşığımı da alayım hemen.
O zaman biz servislerimizi yapalım. Soframızda görüşelim.
Orada kaşık alalım hemen. Servislerimizi hazırladık. Şu şekilde bir kızım göstersin. Tavuğumuzu kızarttık ve baharatlattık. Salatamızı yaptık. Su teresi, marul, karışık salata. Ayran bu şekilde servis yaptık. Umarım siz de denersiniz ve beğenirsiniz. Bizi izlerseniz, takip ederseniz, abone olursanız seviniriz. Bize yorum yazın, beğeni yapın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.